İsterseniz e, kendimi tanıtayım. E, ben İstanbul Üniversitesi'nde yaklaşık yirmi beş yıldır öğretim elemanı olarak çalışıyorum. E, eskiden kütüphanecilik bölümü idi. Fakat günümüzde artık bilgi ve belge yönetimi bölümü oldu. E, iki bin iki yılı itibariyle e, kütüphanecilik ve arşivcilik bölümleri birleşip Bilgi Belge Yönetimi bölümü adını aldı. O yüzden de artık Bilgi Belge Yönetimi bölümü olarak adlandırıyoruz. E, sunumu da bu temelden başlayarak yürütmek istedim. Çünkü kütüphanecilik konusunda çok bilgi sahibi olmayan arkadaşlarımız da olabilir. Ee, ana hatlarıyla bir e, kütüphanecilikle ilgili bilgiler verip sonra devam etmeyi planlıyorum. Çünkü kil tabletten e-kütüphanelere günümüzde kitap ve kütüphaneler dediğimizde oldukça uzun bir süreç. Tümünü birden tanımlama olanağı yok tabii ki. Ee, bugün bir toplantıya katıldık. Ee, orada çok ilginç birkaç bilgi vardı. Şöyle ki, e, biri özellikle beni çok etkiledi. Ben e, bugün itibariyle şeye bakmıştım. E, Wiki, WikiLeaks değil, Wiki, Wiki, <laughs> WikiLeaks'e karıştırdım.
Pedia.
Wikipedia'da e, Library of Congress'in kitap sayısına baktım. Hani sizlerle paylaşayım diye. Orada rakam yirmi dokuz milyon çıktı. Fakat bugün toplantıda iki arkadaşımız farklı, iki hocamız daha doğrusu farklı farklı rakamlar verdi. Biri yüz elli milyon yayından söz etti Library of Congress'e. Diğeri ise iki yüz milyon yayından söz etti. Tekrar döndüm. Tekrar kontrol ettim. Evet, Wikipedia yirmi dokuz milyon kitap var diyor. Yani bu Google'daki bilgi kirliliğinin herhalde çok güzel örneklerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Oradaki verileri kullanarak sizlerle bilgi paylaşmaya çalışsam çok ciddi bir hata yapmış ol-, olurum diye düşünüyorum.
Ama wiki, sözlüklere bilgiyi biz girdiğimizde kabul ediyor. Orada da bir hata var.
Herkes girebiliyor Wikipedia'ya. Bilen bilmeyen artı çarpıtmak isteyen dahil.
Evet, o zaman şöyle bir şey algılıyorum.
Çöplük kavramı vardı ya, çöplük kavramı.
L C, evet, yani Library of Congress'teki hani, e, kitap sayısını ne kadar az gösterirsek kendi ülkemizdeki kitap sayısının değeri o kadar artar gibi bir yaklaşımda söz konusu olabilir bu çerçevede.
Ama hocam bir şey söyleyeyim. İngilizcesine mi baktınız, Türkçesine mi?
Türkçesine baktım.
İngilizcesi büyük bir ihtimalle doğrudur veya doğruya yakındır ama bizim Türkçe'de bir kere birisi onu girmiştir ve öyle kalmıştır. Hiç kimse update etmemiştir.
Kalmıştır. O yüzden de güzel, e, güzel bir nokta şeye baktım. Güncelleme tarihine baktım. üç ya da dört ay öncesini gösteriyor. Güncelleme.
Ama o bile doğru değildir tahminimce.
Fakat altında çok fazla bilgi var. Yani sadece kitap değil, başka kaynakları da anlatıyor o çerçevede.
Yani ilginç bir örnek gibi geldi bana. Hani aldığınız bilginin doğruluğu. Hani bir
Evet, yalan yanlış olabiliyor.
bilgi okuryazarlığı bir kavram vardır ya biliyorsunuz. Hani son dönemde çok güncel bir kavramdır. E, o kavram çerçevesinde e, bilgiyi doğru okumak lazım. Yani ne arıyorsanız onun doğrusunu söyleyen web sitelerini e, iyi belirlemek gerekiyor. E, genelde biz şeye bakıyoruz, hatırlarsınız, e, uzantılara bakıyoruz. Burada da önceliğimiz e, gov olanlar, org olanlar. Com'sa eğer biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. E, üç ya da dört yıl önce bir Amerikalı konuğumuz vardı biliyorsunuz. Bilgi okuryazarlığı konusunda. O on tane madde belirlemişti. Biz de okullarda bilgi okuryazarlığı konusunda konuşma yaptığımız zaman o on maddeyi biraz daha işte Türkiye'ye uyarlayarak anlatıyordu ve gerçekten haklı. Çünkü e, çok fazla dediğim gibi bilgi kirliliği ve yanlış bilgiler söz konusu e, elektronik ortamda diyebiliriz. E, dünkü katıldığım bir toplantıda da e, şöyle güncel bilgiler verildi. beş yılda bir dünya üzerinde basılı olan kitap sayısı ikiye katlıyor dünya üzerinde. Elektronik yayın sayısı ise iki yılda bir ikiye katlıyor. Yani şu anda telaffuz edemeyeceğim sayıda kitap ve e, dergilerden söz ediyoruz. Elektronik yayınlardan söz ediyoruz. Telaffuz etmekte zorlanıyorum çünkü ben sosyal bilimciyim ve e, biraz matematiğim zayıf. Yani sıfırları toplarken gerçekten de zorlanıyorum. Bazen yanlış telaffuz ediyorum. E, o yüzden de söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi çok kısaca bizim alanımızla ilgili bilgi vereyim e, katılımcılara. Bir kere kaç kütüphaneci var acaba katılımcılar arasında? O süper. Yüzde altmışımız kütüphaneci. Öğrencilerimiz iki üç tane.
Önce baktım.
Bir, <laughs> bir hekim katılımımız, katılımcımız var. Diğer katılımcılar hanımefendi siz eczacısınız.
Eczacı.
O beyefendi fizikçi ve siyaset bilimci.
Siyaset bilimci.
Eyvah, siyaset. Siyasete çok girmeden konumuza devam edeceğiz o halde. Yani çok fazla o zaman e, tekniğine girmeden ana hatlarıyla bilgi vermek isterim. Bir kere Türkiye'de kütüphanecilik eğitimi e, altını çizerek söylüyorum. Cumhuriyet döneminin e, en hızlı gelişen bölümlerinden biri. Bilgi alanları, e, bilim dallarından biri. Bu e, bin dokuz yüz yirmili yıllarda Atatürk'ün yurt dışına üç tane, e, üç kişiyi, üç öğrenciyi kütüphane eğitimi almasıyla, alması amacıyla göndermesiyle başlıyor. Ve bu dönen üç kişi Türkiye'de çok ciddi anlamda kendilerini e, bu e, alana veriyorlar. Biri hariç. Rufai Aktan adlı bir e, öğrencimiz döndükten sonra Almanca öğretmenliğini tercih ediyor. Anadolu'ya bir okula gidiyor. E, bir daha da kendisinden hiç haber alınamıyor. Gerçekten de hiçbir haber yok. Ama Adnan Ötüken ve e, Diğeri kimdi anımsayan var mı? Hani bizim üniversitemizin kütüphanesini yöneten Meral Alpay değil, yirmilerde. Anımsıyor musunuz kim oldu?
Merhaba, çok daha yeni.
Değil. Biraz daha bu tarafta. Bir, bir tane söyleyeceğim, ben de unuttum şu anda. Yani, neyse şimdi aklıma gelir biraz sonra. Ee, bu kişi e, Türkiye'ye döndükten sonra İstanbul Üniversitesi'nde çalışıyor ve İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi'ni dönemin en e, iyi kütüphanesi haline getiriyor. Fehmi Ethem Karatay. Evet. Zaten e, oturumun başında ara sıra buradan ko- kopya çekeceğimi söylemiştim.
doksan sekizde işledik hocam, unuttuk valla.
Fehmi Ethem Karatay bu anlamda çok gerçekten alanımızda çok önemli ama Adnan Ötüken biliyorsunuz durmuyor. E, Maarif Vekaleti Şube Müdürü olarak atanıyor. Oradaki bağlantılarını ve ekonomik gücünü e, Milli Kütüphane kurabilmek için harcıyor. bin dokuz yüz kırk altı yılında da Milli Kütüphanesi kuruyor. Daha doğrusu kırk altı yılında Mehmet Emin Yurdakul'un iki şiir kitabıyla e, Ankara'da Yüzbaşıoğlu Apartmanı'nın bodrum katında Milli Kütüphane Hazırlık Bürosu'nu kuruyor. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ise gerçek anlamda bir Milli Kütüphane açılışı yapılıyor. Dönemin başbakanı e, kurdeleyi kesiyor ve resmi olarak kurulmuş oluyoruz. Ama bin dokuz yüz elli yılına gelindiğinde de e, ilk kez e, Milli Kütüphane Yasası çıkıyor e, meclisten ki çok uzun yıllarda biliyorsunuz hiç e, kütüphane ilgili bir yasamız e, çıkmamış e, durumda. Bu anlamda çok önemli Milli Kütüphane, bizim kütüphaneciliğimizin mihenk taşı diyebiliriz. Zaten Milli Kütüphanelerin e, bir ülke için ne kadar önemli olduğu üzerinde durmaya çok gerek yok. Adından belli. Milli Kütüphane. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkan bir kavram. Ülkedeki her tür basılı yayını toplayan bir kütüphane türü. Ee, ama hemen şu aklımıza gelecek. Basılıları topluyor. Elektronik ortamdaki e, yayınlar ne oluyor? Bunları toplayabiliyor mu? E, bin dokuz yüz, iki bin on iki yılına kadar ne yazık ki bu derleme işini yapamıyordu. Ancak iki bin on iki yılında tekrar yenilenen derleme yasasıyla artık elektronik ortamdaki yayınları da derlemek olanaklı oldu. Şimdi bu alanda kütüphanecilik eğitimi veren ya da bilgi belge yönetim bölümü, e, olarak adlandırılan, e, birimler hangi üniversitelerde ve kaç tane? Tahmin edebilir miyiz acaba kaç, e, tane var Türkiye'de faal olarak kütüphanecilik eğitimi, düzeltiyorum, bilgi ve belge yönetim bölümü dokuz bölüm.
dokuz bölüm eğitim veriyor. Ee, beş yüz
Kaç üniversite var biliyor musunuz?
Kaç üniversite?
dokuz üniversite var. Şu an yirmi bir tane bölüm açmış, dokuz tane aktif eğitim veren var. beş yüz seksen üç tane öğrenci alıyor toplamda.
Aydın Bey bravo. Bakın benden daha ayrıntılı bilgiye sahip. O yüzden, e, sordum kütüphaneci var mı? Çünkü takıldığım yerlerde bu tür destekler alacağım. Çok doğru. E, <laughs> Türkiye'de, e,
Korsan bildiri sunuyor.
Korsan konuşmacı.
yüz seksen yedi tane üniversite var şu anda. yüz seksen yedi üniversite. E, dokuzunda bölüm var ki bunların üç tanesi de ikinci öğretim eğitimi veriyor.
Bunun dışında yaklaşık on üç ya da on iki tane bölüm bölümü açtı ama yeterli öğretim elemanı olmadığı için henüz eğitim vermiyor. Bu iyi bir şey mi? Evet, iyi bir şey. Biraz da kötü bir şey. Çünkü çok sayıda mezunumuz var. Ee, bu mezunlar yaklaşık yılda dört yüz civarı. Ee, geçen yıl atamalara bakıldığında dört kütüphaneci kadrosu çıktı. E, peki bu arkadaşlarımız devlete nasıl atanacaklar?
Ne yapacak?
Hayır, devlete atanamıyorlar. O yüzden de bu e, vakıf üniversiteleri yaklaşık yüzü aştı tahminen sayıları. Vakıf üniversitesi kütüphanelerinde de iş bulabiliyorlar. Üniversite bazında. Ve üniversite kütüphanesi dediğimiz zaman sadece merkez üniversite kütüphane düşünmemekte fayda var. Çok sayıda fakülte kitaplıkları da var. Onları da hesaba katmak gerekiyor. Bunun dışında e, okul kütüphaneleri var. Ama okul kütüphanelerinde devlette yine istihdam olmak çok kolay değil. Ama özel, özel değil mi? Özel okul mu, vakıf okulu mu? Vakıf değil mi daha?
Özel eğitim kurumu.
Özel.
Ama üniversitede özel kavramı geçmiyor galiba.
Vakıf kavramı yok.
Üniversiteler vakıf.
Vakıf.
Üniversiteler vakıf, ötekiler ticari kurum.
Özel, özel galat olarak kullanılıyor.
Tamam ama vakıf.
Vakıf.
Yok, üniversite vakıf, e, lise
Liseler özel.
Liseler, liseler özel.
özel, ha, orada kullanabiliyoruz değil mi?
Evet, onlar da özel.
Özel okullarda e, istihdam edilme olası, e, olanakları çok daha yüksek.
Özel eğitim kurumu diye geçiyor Milli Eğitimde.
Teknik olarak özel eğitim kurumu olarak geçiyor.
Vakıf diye geçmiyor. Vakıfların olsa bile ticari faaliyet yaptığı için özel eğitim kurumu diye geçiyor.
Özel eğitim kurumu olarak geçiyor. E, Aydın Bey bir dönem çalıştığı için tabii işe çok daha vakıf bu konuda.
Başkanlığını yapıyoruz ya arkadaşlar.
<laughs> Artı, aa, çok özür dilerim, onu da belirtmek lazım. Okul Kütüphane Derneği'nin başkanı Aydın Bey de. Özel eğitim kurumları. Burada çok fazla şey var. Kadro bulabiliyor mezunlarımız. Bunun dışında e, bilgi yönetimi olduğu için bilgiyle ilgili olan her yerde iş bulma olanağı var. Her yerde. Bunlar bankalar dahil olmak üzere e, internet üzerinden bilgi sağlayabilen kurumlar dahil olmak üzere çok geniş bir yelpazeden söz edebiliriz bu çerçevede. Evet, bu e, konu sanırım çok karmaşık değil. Ha, bir de şeyi unutmayalım tabii. Özel araştırma kütüphaneleri var. Türkiye'de çok fazla. Tüm fabrikaların, tüm e, fabrika özellikle söylüyorum, araç, e, tüm şirketlerin arşivleri var. Özel arşivleri var. Bu özel arşivlerin günümüzde hemen hepsi artık basılı değil, elektronik ortamda çalıştıkları için o elektronik ortamdaki bilginin e, düzenlenmesi, saklanması ve gerektiğinde ulaşılabilir hale getirilmesinden sorumlu yine bizim e, mezunlarımız olarak görülüyor. Yani iş konusunda Her zaman çok büyük sıkıntılar yok. İş bulabiliyoruz. Fakat tek sıkıntı şu, çok yüksek ücretler alma olasılığı ne yazık ki yok. Çok ciddi rakamlara çalışmanız her zaman olamayabiliyor. Ama iş bulabiliyoruz. Şöyle çok somut bir örnek daha vereyim bölümle ilgili olarak. Ee, ben bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul, yetmiş dokuz yılında Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'ne girdiğimde almış olduğum puan kütüphanecilik bölümüne giriyordu ama işletmeye giremiyordu, iktisata giremiyordu. seksende İstanbul Üniversitesi'nin kazandığında yine aynı. Ama bugün yüz bin ve yüz elli bininci öğrencilerin, e, girebildiği bir bölüm bizim bölümümüz. Aynı puanı alan birçok öğrenci işletmeye de girebiliyor. Ama artık işletme ve iktisadı tercih etmiyorlar. Bizim bölümümüzü tercih ediyorlar. Çünkü iş bulma olasılıkları biraz daha yüksek. Bir de, e, beyefendi anımsar, e, şey düzeldi galiba değil mi bizim? E, teknik kadro.
Teknik kadro.
Heh.
Kamuda, kamuda evet.
Tam olarak kamudaki teknik kadromuz düzeldiği için ücretler yüzde otuz beş civarı arttı.
Evet.
Tabii,
O yüzden hocam eskiye göre çok kötü değil. Yani genel ortalamada daha iyi.
değil mi? Bu da tabii bizim bölümümüzün biraz daha hem
Evet.
Tercih edilir.
Biraz vakıf üniversitelerinde şey farklı, marjlar çok farklı. Yani fena vermeyenler var.
eskiden mesela vakıf, vakıf üniversitesini tercih ederdik çünkü bayağı fark vardı ama şimdi
Evet. Evet, şu an tersine döndü.
evet. Mustafa Bey dediğim gibi, e, siz de çalıştınız, biliyorsunuz o konuları.
Kamuya dönüş. Kamuya dönüş var şimdi özelde.
Evet.
Eskiden tam tersi yaşanıyordu.
Ama şöyle bir şey var galiba Aydın Bey. Yani kamuya eskiden dönerken hani iş garantisi olsun anlamında değil. Şimdi özel, pardon, vakıf üniversitesinde çalıştığınız zaman da iş garantiniz var yine.
Yok.
Yok, işçisiniz hocam.
E, bu ifademi hemen geri alıyorum.
Sözleşmelisiniz.
İfade.
Her an kapının önüne koyuluyorsunuz.
Ama,
Koyabilir. Ya iş, iş hukuku var.
ama sanki şey hani, e, uzun süre orada çalışabilirsiniz gibi. Mesela yeni üç tane daha üniversite kuruldu İstanbul'da biliyorsunuz. Bir vakıf, yok pardon, iki vakıf, bir devlet. Yani şey gelişiyor, e, çalışacağınız pazar genişliyor.
Pazar geniş.
Ama şeye katılıyorum tabii, ö-, özel sektör olarak kabul edersek, e, tabii ki her an için
Yalnız şöyle de bir şey var. Ee, birazcık konunun dışına çıkıyorum.
yok yok.
Ee, Üniversitelerin bu kadar artması çok sayıda kalitesiz üniversite yaratıyor. Bir yerde e, birisinin e, canına tak diyecek ve bu bunların hepsini düzeltecek. Yani e, bir takım üniversiteler kapatılacak, bir takım vakıf üniversiteleri de kapatılacak ve bu noktada pek çok insan yine şey olacak.
Tamamen katılıyorum.
Yani bu e, kütüphanecilerin şeyinin dışında,
Ben olaya sadece şey olarak bakıyorum. Pazar olarak, yani nerelerde çalışılır?
yani pazarda da daralacak.
Ama şöyle bir şey var. O dediğiniz kalitedekilerin de istihdam oranı en düşük olanlar.
Tabii.
Yani bir iki kütüphaneciyle idare ediyorlar.
Mesela iki kütüphaneciyle bütün, çok doğru.
Zaten büyüyememelerinin sebebi de o. Her şeye küçük hesaplarla baktıkları için.
Çok doğru. Çok doğru. Yani, e, mesela iki, birçok kütüphanemiz var. Mustafa Bey de şimdi dernek başkanı olduğu için bilir. E, iki kütüphaneciyle ya da üç kütüphaneciyle tüm kütüphaneyi çeviriyor.
Tek kütüphaneciyle, tek
Bir kütüphaneci.
Bir kütüphaneci.
kütüphaneci, tek personel hocam, on beş bin öğrencisi var.
Mesela okul kütüphanelerinde de Aydın Bey bilir.
Yani tek personel, tek kütüphaneci, tek daire başkanı.
Tek personelle gidiyor.
çeviriyor kütüphaneyi.
Şu anda hiç kütüphaneci çalışmayan üniversite kütüphaneleri var.
Bakın ek bir bilgi olarak hemen <laughs>
Evet.
Yani
Bir tane ilimizde, ilin
e, o yüzden
onlar zaten evet, evet.
adını vermeyeceğim. Hiç kütüphaneci yok. Kültür Bakanlığı kadrosunda da kütüphane var. Kütüphaneci yok.
ama halk kütüphanesi söylüyorsunuz.
Evet.
Ama üniversitede bir tek kütüphaneci olan vardı.
Ya, yok, üniversite bazında.
Üniversitelerde de aynı.
Tek kütüphaneci.
E, şimdi tabii çok